Kanki merhaba.
Selam.
Herkese selam.
Sevinsin beni alan. <laughs>
Herkese merhaba. Biz bugün bir video çektik, e, olmadı. O yüzden böyle normalde telefon ile e, deniyoruz. Ve bence böyle gayet iyi yani şey da ilk videomuzlar yani böyle telefon ile yaparız, olur bence güzel.
Olur da biraz daha profesyonel olsun istiyorum o yüzden. Biraz mükemmelliyetçiyiz ya.
Ama biz e, yeni başladık çünkü böyle biraz olmadı. Yani bazen şeylerimiz e, e, tecrübeli değiliz. Nasıl diyorum? Te te- <laughs> tecrübeli değiliz.
Tecrübeli değiliz, evet. Yavaş yavaş düzelecek inşallah.
Düzelecek ve öğreneceğiz. E, ama bak böyle daha güzel gerçekten böyle çıkıyoruz yani.
Öğreneceğiz.
Değil mi?
Evet. Ne kadar bebeksi bir cildim var. Ne kadar tatlı. Seninki de. Seninki de te- tenimiz var diyecektim. Tenim var demişim. Aslan burcu şeysi. <laughs> Hep bir kendini övme. Hep bir öyle şeyler yani.
Tabii. Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.